Açık söylüyorum. Yani ben yani bugün baktığım zaman oyuncu kadromuza bakıyorum. Ben mesela Ntcham'ı 10 numarada çok beğenmiyorum yani. Daha çok 8 numara gibi oynuyor orada yani. Şimdi tabii hoca görüşleri farklı olabilir. Ben 10 numarayı biraz daha hele böyle rakipleri yakalamışken o aralara stoperle beklerin arasına koşu yapan takım rahatlatan bir oyuncu şey ama öyle değil. Sağ tarafa Holse'yi koyarak koyuyor. Tamam, yardım ediyorlar ama bunların formsuzluğu ve etkisizliği ister istemez Marius'u da etkiliyor yani. Yani açık söylüyorum. Ha Celil burada kötü mü oynuyor diye sorarsan bana göre o da kötü oynamıyor. İyi oynuyor. Ama takım savunmasında iyi oynuyor.
Evet.
Ama hücumda, hücuma karşı bir tane etkili pas yok. Bir tane yani dikine oynama yok. Öyle olmayınca hep futbol tamam karşılayalım. O ara bir iki tane pozisyon yakalım. Yani kısır bir maç geçti yani.
Kısır maç. Gol, gol bak.
Kısır maç geçti yani. Yani ben hatta korktum, dedim ki şimdi tesadüfen hani içeride oynuyorlar. Bir tane gol yersen hadi acaba uğraş şimdi falan. Onun için ikiyi yakalamak lazımdı. Ha ikiyi de sonlara doğru yakaladık Ercan'la.
Evet.
Yani bu kadar rahat bir pozisyondaki golü atması lazımdı yani.
Öyle bir atması lazım.
O anlamda ben hücumsal anlamda takım zaten defansif oyun anlayışını geliştirdi. Orada sıkıntımız yok. Ama hücumsal anlamda Marius'u daha destekleyici. Marius'un arkasındaki Ntcham'ın, Muya'nın bir karar verip Muya'nın, Holse'nin sağ tarafa deplasmanda oynuyorsun. Daha dinamik oyuncu
Kingsley.
Kingsley'i oynatabilirdi. Yani çünkü özellikle arkasına atılan toplarda bizi rahatlatıyor ya, atletik bir oyuncu olduğundan dolayı.
Atletik bir oyuncu.
Sonradan koydu onu biliyorsun. Ha diyeceksin ki hoca bu oyuncuları oynat da kazandı mı? Kazandı. Ha, biz onlardan daha üstün müydük bakarsan maça göre? Bir tık daha üstündük onlardan oyun anlayışı olarak, daha özgüvenli olarak. Onlar çünkü o şeye girmişler.
Girmişler.
Bir defa isterseniz pasta yapın, bir defa rakibi oynatmayacaksınız.
En iyi takımdan daha iyi taraftar.
Patron gelen vuruşunu yaptı, gol! Bir de ortaya gol şansı. İkinci gol Holse.